Evet dostlarım, burada rahmetli amcam Ziya 3 kitap eser yazmıştım. Tabi amcamı Çıldır bölgesinde ümit ediyorum ki tanımayan yoktur. Herkes tanırdı. Allah rahmet etsin. Amcam çok neşeliydi. Ve çok da güzel bir yaşam sürdü. Ha, diğer büyük amcam hayatı gurbette geçti. Emekli oldu geldi ama Cenab-ı Mevlam verdiği ömür kısa oldu. 51 yaşında rahmetli oldu amcam. Allah onların her ikisine de rahmet etsin. Ha, büyük amcam her şeye çok iyi bakan, iyimser bir insanıydı. Ama Ziya amcam bazen sitem yapıyordu. Vergi Cenab-ı Allah'ın da bunların hiçbirinin çocuğu olmadı. Onlar bizim amcalarımızdır. Tabii ki aynı kanı, aynı soyu taşıyoruz. Ama ne olursa olsun çok üzülüyordu. Ve köyümüzde de muhtarlık yaptı, Çiftçi Koruma Başkanlığı yaptı. Allah gani gani rahmet etsin. Sonuçta bir nalet kanserine yakalandı. Ve burada gurbette çok bütün aile bağı olan herkes destek oldu. Ama rahmetli burada iyileşti. Tamam ben iyi oldum dedi, gitti köyde kollamadı kendini. Takdir ilahi, yazan öyle yazmış. Bakalım ben de amcama ne yazdım. Amcam bizle amca yeğen değildi, arkadaş gibiydi. Allah rahmet etsin. Ah çocukluktan kem talihin karardı. Gelmedi baharın yazın can emin, emi can can emin. Can emin, emi can can emin. Can emin, emi can can emin.
Ah diyar diyar gurbetini dolaştın, bulmadı derdine çare can emin, can emin, can emin, emi can can emin, can emin, can emin. Ah ne olaydı bu dünyada gülseydin, ömür görüp bir devranda sürseydin. Ömrün bağından zalim bir gül derseydin, feleh verdi böyle yare can emi, can emi, can emi, emi can can emi, can emi, emi can can emi. Ah Topaloğlu der ki geride kaldı, neydem her yüze güleni hep dostu sandı. Gönül sarayının da gülleri soldu, feleh vermedi bir gül can emin, emi can can emi, can emin, emi can can emi, can emin, emi can can.